Gençlik ve Spor Bakanlığı Eğitim Araştırma ve Koordinasyon Genel Müdürlüğü bünyesinde yürütülen Anadoluluyuz Biz projesi kapsamında Adıyaman'dan gelen 40 öğrenci Mersin'i gezdi. Mersin'in kültürünü ve tarihini öğrenme şansı yakalarken, güzel dostluklar kurarak kardeşlik köprüsü oluşturan ve özellikle dezavantajlı gençlerin sosyal hayata katılımının amaçlandığı Anadoluluyuz Biz projesi, eğitim, sanat, kültür, spor, tarihi ve turistik geziler gibi alanlarda ön plana çıkartılıyor. Proje kapsamında Adıyaman'dan ilimize gelen 40 öğrenci Gençlik ve Spor İl Müdürü koordinesinde 16-19 Haziran tarihleri arasında Mersin'de unutulamayacaklar anlar yaşadı. Adıyaman'dan gelen öğrenciler ilk olarak Silifke Şehit Ali Gülnar Özel Eğitim Meslek Okulu'nu ziyaret ederek özel öğrencilerle çeşitli sosyal ve sportif etkinlikler gerçekleştirdi. Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Eğitim, Sosyal ve Kültürel Faaliyetler Şube Müdürlüğü Önder Öztürk ile birlikte Silifke Kaymakamı Sayın Abdullah Aslaner'e nezaket ziyaretinde bulunan öğrenciler Kaymakam Aslaner'e desteklerinden dolayı teşekkür plaketi takdim etti. Yapılan ziyaretin ardından ilçede bulunan Atatürk Evi, Arkeoloji Müzesi, Şehitlik Uzuncaburç Antik Kenti, Olba Antik Kenti, Ela Isua Sebaste Antik Kenti, Kanlı Divane Ören Yeri, Kız Kalesi, Narlıkuyu gibi Mersin'in tarihi ve kültürel değerlerini tanıma fırsatı buldu. Tarihi ve kültürel gezilerinin ardından tufanlarda çilek toplama, deniz etkinliği, sahil temizliği, sportif aktiviteler gibi sosyal faaliyetler de gerçekleştiren öğrenciler yöresel lezzetleri tatma fırsatı buldu. 4 gün süren program Adıyaman'dan gelen öğrencilere katılım sertifikalarının takdim edilmesinin ardından sona erdi.